M M M M M merhaba. Nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. E, Ben D Generation X. Dur bakayım kaydediyorum. He, kaydediyormuş. Ve e, evet e, <laughs> bugün e, sizlerle beraber kendi kanalımı incelemeyeceğiz. Neden burada olduğumu sorgulamayın. Yani iki tane kanalım var artık. Bu kadar. Yani zaten vardı. Uzun zamandır kullandığım. Aslında daha yeni açtım ama neyse. Daha dün açtım kanalı. Ve işte bu benim kanal normalde. Bu, bu benim yeni açtığım kanal değil. Bu benim kendi kanalım. Ve artık siz Sniper X kanalında beni göreceksiniz. Yani <laughs> ana kanala da video yükleyeceğim. Kendi yan kanalıma da video yükleyeceğim. Yan kanalıma F N A F veya T F iki videoları. Buraya öyle işte edit vesaire, edit videoları ya da komik video vesaire, buraya onları yükleyeceğim artık. On videolar hep bu telefonda gelecek. Yani diğer telefon hala çalışıyor, merak etmeyin. Evet. Yani bu kadardı. Görüşmek üzere.